Arkadaşlar tarlaya geldim. Önce suladım bunlarları maşallah. Çok güzel olmuş. Bunlar bunlar değil arkadaşlar. Normal ekşi nar. Tamamen ekşi. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Şu dışı yeşil olan tatlı nar. Dışı kırmızı olanlar ekşi nar arkadaşlar. Maşallah güzel nar yetişti. beş yıllık ağaç bunlar arkadaşlar. <coughs> Fidan parası yok. Nar gazlarından çoğalttım bunları. Evin oradaki narlardan çoğalttım, getirdim buraya gazlık çaktım. Maşallah fidan oldular. Meyve oldular. <clears throat> Şu portakalı dört yıl önce diktim arkadaşlar. Hazır fidan aldım bunu. Aşılı. Washington portakalı. Bu da tuttu bu sene. Yan yana. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. Abone sayısı, izlenme sayısı artsın. Buradan para kazanalım, tarla alalım. Doğal ürünler bir şey de yok arkadaşlar. Süzü maşallah ya. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok. G D O hormon hiç yok. Sadece suluyor. Kış gibi zeytin tutuyor maşallah. Bu zeytinler beş yıllık arkadaşlar.